Yanındayken de kızgınken de onu özlediğini itiraf et Ekim.
Baksana. Seninkiler çatıya çıkmış.
Aziz, konuşmamız lazım.
Tamam konuşalım.
Bak böyle bir yere varamazsın. İstersen polise gideriz. Davanın başından beri ilgilenen Selçuk abi var. Ona gideriz.
Gideriz. Demek ki bu yolda beraberiz. Beni yarı yolda bırakmayacağını biliyordun.
Rıza Bey'i karıştırmayacaksın ama bu işin içine, tamam mı?
Şu anlık hayır.
Aşağıdan bile gözüküyorsunuz. Sandığın kadar gizli bir sığınak değil burası, haberin olsun. Çok tehlikeli bir yerde duruyorsun.
Dışarıdan bakanlar için öyle görünebilir. Bana sorarsan tam olmam gereken yerdeyim.
Hiç sanmıyorum. Geçen gece yerde sürünürken öğrenmiş olman gerekiyordu.
Ekim'e teklif yapmak için senden izin almam gerektiğini düşünmüyorum.
Ha, tamam yeter, susun ya. Ne kadar komik gözüküyorsunuz. Kendinize gelin artık.
Ekim.
Git başımdan.
Gitmeyeceğim.
Ne oldu? Senin erkeklik egonu tatmin etmek için yukarıda yumruğunu göstermen gerekmiyor muydu?
Tamam gideceğim ama bana bir açıklama yapacaksın.
Sana hiçbir şey açıklamak zorunda değilim.
Bu ateşin başının altından çıkıyor değil mi? Ne yapıyorsunuz siz ikiniz? Birlik olup bana savaş mı açtınız?
Benim savaşla falan işim yok. Anladığın şekilde ateşle de aramda bir şey yok.
Çatıdaki haliniz neydi o zaman? Madem aranızda bir şey yok, neden seninle flört etmesine izin veriyorsun?
Benim bir şeye izin verdiğim yok Kanat.
Kanat. Rıza Bey bugün okula gelmemiş. Aradım, telefonu da kapalı. Öyle ortadan kolay kolay kaybolmaz. Hayırdır inşallah. Hastalığı falan mı yükseltti?
Evet, evde dinleniyor. Ben de size haber vermeye gelecektim şimdi.
Umarım kötü bir şey yoktur.
Yo, geçici bir durummuş.
Hadi derslerinize.
Ozan bana bak. Niye çocuğu yiyecekmiş gibi bakıyorsun sen?
Evet arkadaşlar, herkes buraya bakabilir mi? Sizleri buraya çok önemli ve değerli bir duyuruda bulunmak için çağırdım. Mutlulukla bildirmek istiyorum ki bu senenin sonunda birçoğunuzun katılımıyla ensemble bir oyun sergileyeceğiz. Ama daha da önemlisi bu oyun için satılacak biletlerden elde edilecek tüm gelir kardeş okulumuza yardım amacıyla bağışlanacaktır.
Aman ne şahane.
Yani başkaları için maymun olacağız bir de.
Hocam kardeş kardeşe bunu yapar mı ya?
Biliyorsunuz ki tiyatro disiplinden geçer. Dolayısıyla çok sıkı çalışmamız lazım. O yüzden hiç vakit kaybetmeden ayna egzersizi dediğimiz çalışmayı yaptırmak istiyorum size hemen. Evet, bilmeyenler için biraz egzersizin içeriğinden bahsedeceğim. İkişerli gruplar halinde sizleri ayıracağım. Partneriniz improvize hangi hareketi yaparsa siz de aynı anda aynısını yapmaya çalışacaksınız. İlk hafta on kişiyle çalışacağım.
Birlikte rezil olmaya var mısın?
Evet, şimdi eşleştireceğim sizi. Melisa Kanat, Ekim Ateş, Ceyda Bekir,
Juliet'im benim. Şimdi sahneler bizi bekleyecek.
Ya Bekir ya.
Hazırlan. Gerçekten söylüyorum ya.
Ece Ozan, Aziz ve Leyla. Evet, ismini saydım arkadaşları sahneye alabilir miyim lütfen?
Kocaman birini sevdim. Saçlarında ak var, ellerinde aşk var. Yapma desen durmaz. Kocaman birini sevdim. Konuşunca kalp durur, dokununca ağlatır. Sevme desen durmaz. Keşke denize düşsek birlikte, güneşe yüzsek özgürce.
Yanlış aynaya bakıyorsun. Buraya bakacaksın.
Uzansak toprak, kirlensek mum ışığında aynı yerde. Bu bir aşk şarkısıysa ve sana yazıldıysa, yanıma gel fısılda ama kulağıma kulağıma. Bu bir aşk şarkısıysa ve sana yazıldıysa, yanıma gel fısılda ama kulağıma kulağıma. Kocaman birini sevdim, kimseye diyemedim ve seni çok özledim.
Tamam.
Arasan keşke.
Ya Bekir, ne yapıyorsun ya?
Aynaya baktım sanki.
Hocam, benim ayna canlandı da acaba bu durumda yapmamız gereken bir şey var mı bana söyleyebileceğiniz?
Laçkalık istemiyorum. Herkes egzersizine devam ediyor.
Oo, Bekir niye böyle hareketler yapıyorsun?
Yanıma gel fısılda ama kulağıma kulağıma. Bu bir aşk şarkısıysa
Yapma dikkat çekiyorsun, yapma dikkat çekiyorsun.
yanıma gel fısılda ama kulağıma kulağıma. Bu bir aşk şarkısıysa
Bebeğin babası yoksa Ozan mı?
Ekim. İşte, şimdi nereye gittin?
Kulağıma. Kocaman birini sevdim, kimseye diyemedim ve seni çok özledim. Arasan keşke.
Ece, susarak bunca yükü niye tek başına sırtlanıyorsun? Babası kimse o şantajcıyla o da uğraşsın.
Konuşmamız, Konuşmamız lazım. lazım.
Konuşacak bir şey yok. Ayrıca uzatmalı sevgilin seni burada görürse kızar. Yani sahnedeki mutluluğunuz bozulsun istemem. Müsait değilim. Sonra konuşuruz, işlerim var.
Hadi yırttın. Bu round sıfır sıfır. Gerçi benim sevgilim yok. O yüzden averaj farkıyla öndeyim.
Aklında bulunsun. Şampiyonlar skor tutmaz.
Görelim bakalım şampiyon. Babanın gerçek yüzü ortaya çıktığında ne yapacaksın?
Sen bize kötü diyorsun ya. Hepimizi tur bindirirsin. Bunun farkına var artık.
İyi. Tamam. Ee, madem öyle ben o zaman bir Melisa'ya söyleyeyim, o seni ikna eder.
Melisa hiçbir şey bilmeyecek. Melisa hiçbir şey bilmeyecek. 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 Melisa hiçbir şey bilmeyecek. Melisa hiçbir şey bilmeyecek. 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 Ne yaptın sen? Sen? Ne yaptın sen sen? Ona bir daha dokunursan seni öldürürüm. Anladın mı? Seni öldürürüm.
İyi misin? Gel. Gel otur şuraya. İyi misin? Ozan'a ne söyledin? Niye delirdi o kadar?
Bahar öğretmene ne oldu?
Merdivenden düştü ya.
Gerçekten oldu Kanat.
Ekim, ben de senin bildiğini biliyorum.
Kanat, bana doğruyu söyle.
Bana inanmıyor musun? Yine aynı numara değil mi? Telefonundan ses kaydımı alıyorsun. Nerede telefonun? Ver bakacağım. Ver.
Benim Bahar Hoca'ya ne olduğunu öğrenmem lazım. Ben senin iyiliğin için diyorum. Seni düşündüğümden.
Benim iyiliğimi düşünme Ekim. Tamam. Aklıma bir şey takıldı.
O zamanla alakalı soru soracaksan sorma.
Onu sormayacağım. Senin iyiliğin için dedin ya. Ne demek istedin orada?
Sevgilin az önce taksiye binip gitti. Sen niye gitmedin?
Hayret. Ben de ateşi göremiyorum dibinde. Bana öyle bakacağına ona öyle baksana. Ekim, o çok tehlikeli birisi. Farkında değil misin? Ama foyasını çıkaracağım ortaya. Önce nereden geldiğini bulacağım. Sonra neden geldiğini.
Niye?
De ne niyesi Ekim?
Sen neden bu kadar taş kafalısın ya? Ay, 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 ayağım bileğim döndü, bileğim döndü.
İyi, iyi misin? Dur dur, sabit tut ayağını.
Ah, dur, tamam istemiyorum, tamam bırak, bırak dur.
Ayağını sabit tut, gel.
Ah, dur, dur istemiyorum senin yardımını, dur.
Ekim saçmalama, böyle tek başına yürüyemezsin. Gel.
Taksiye binerim o zaman, dur. Tamam dedim.
Gel tutunsana bana.
Hayır. Ama istemiyorum. Taksi. Ay.
Böyle hiçbir yere gidemeyiz. Gel.
Ya hayır dur dur, ne yapıyorsun? Bırak beni ya, indirir misin beni hemen insanların içinde, ne yapıyorsun? Ya sen sürekli benim canımı yakmak zorunda mısın?
Ya indirmeyeceğim. Yürüyemezsin böyle.
Yürürüm, bırak.
İstesen de istemesen de arabaya kadar
Bırak.
Ne oldu?
götüreceğim seni.
İyi misin?
Ayağımı burktum.
Seni eve ben götüreyim istiyorsan.
Görmüyor musun? Ben götürüyorum.
Ya bunu indir dedim sana. İndir hemen.
Ya Ekim.
Bırak.
Tamam, sen bekle.
Aa!
Ben motoru buraya getiriyorum, tamam mı?
İstemiyorum ikinizden de bir şey ya. Uf, rahat bırak beni.
İyi gidin herif. Senin yüzünden böyle yürüyecek şimdi.
Belli ki biz bunu sonsuza kadar yapamayacağız. Bu konuda hemfikir miyiz?
Ee?
O yüzden sana bir teklifim var. Tekrar dövüşelim.
Çocuk oyuncağı bu. Kazanan kral dedik. Ha, her hafta dayak yemek istiyorsan orası ayrı tabii.
Bu sefer iddiayı yükseltiyorum. Kaybedersem Ekim'in peşini sonsuza kadar bırakacağım desem.
Boş vaatlerde bulunmana gerek yok. Ekim zaten seninle ilgilenmiyor.
Öyle mi?
Öyle.
O notları benim gönderdiğimi niye sana söylemedi o zaman? Neden benim için suçuma ortak oldu sence? Sen bunları bir düşün. Kararını bekliyorum.
Yalvarırım Kanat'a zarar verme. Tekrar bunu düşün ne olur. Yok vazgeçmeyecek ya.
Senin hakkında yanılmamışım. Esaslı bir kızmışsın. Beni de satmadığın için sağ ol. Böylece birazdan canlı yayında herkes Kanat'ın itirafını duyabilecek.
Ateş. Lütfen yapma.
Bunun için çok geç. Ablamın neden öldüğünü bilmek istiyorum. Bunu da bana Kanat söyleyecek. Eğer söylemezse babasının şiddet uygulayan bir psikopat olduğunu herkes öğrenir.
Yapma Ateş. Bak bir aileyi darmadağın edeceksin, yapma.
Bize de acımadılar.
Ateş bak lütfen. Hala.
Ben neden acıyım?
Bak lütfen daha gelmedi hadi. Yapma ne olur. Ateş. Bak yalvarırım. Ne olur. Kanat öyle kötü birisi değil. Ne olur yapma. Ne, ne istersen yaparım. Lütfen.
Ateş!
Kusura bakmayın. Böldüm.
Kanat.
Ben buraya dayak yemek için geldiğini sanıyordum ama anlaşılan başka planlarınız varmış.
Vallahi benim için de sürpriz oldu. Yani oluyordu.
Yok, düşündüğün gibi bir şey değil yani öyle.
Haklısın. Hep böyle oldu nedense. Ne zaman senin hakkında bir şey düşünsem hep beni yanıltmayı başardın Ekim.
Kanat bekle lütfen. Kanat! Ya bekle! Kanat!
Neyi bekleyeyim Ekim ya? Neyi bekleyeyim? Şimdi ne söyleyeceksin? Şimdiki amacın ne? Beni kıskandırmak mı?
Hayır öyle bir şey değil. Mantıklı bir açıklaması var tabii.
Ya neymiş mantığı ya? Neymiş Ekim? Ya ben çok sıkıldım. Çocukça oyunlardan, yanlış mı anladım, doğru mu anladım diye böyle kafa patlatmaktan çok sıkıldım. Şüphelerinden, planlarından çok sıkıldım.
Tamam ben de çok sıkıldım. Ben de çok sıkıldım ama sen bu saydıklarının kat ve katını bana zaten yaşattın.
Ben sana baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Bir korkak. Ne zaman ikimiz için gerçek bir şeye dönüşmek istesek her şeyi üzerime yıkıp beni uzaklaştırdın Ekim.
Doğru. Sen sütten çıkmış ak kaşıktın. Beni hayal kırıklığına uğratacak hiçbir şey yapmadın.
Ben senin yaptıklarının aksine bütün hatalarımı sahiplendim hiç değilse. Ya sen? Ateş?
Mantıklı bir açıklaması var hepsinin. Zamanı gelince her şeyi anlayacaksın.
Ben anlayana kadar yeni bir şeyle karşılaşırım kesin. Oyuncağı almak için böyle çırpınıp eline verdikten sonra ondan hemen sıkılan bir çocuk istemiyorum ben. Büyü artık Ekim. Sen yorulmadın mı daha?
Ben çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum. Seninle savaştığımız cepheler farklı o kadar.
Umarım zaferle ayrılırsın.
Duy beni, duy beni.